Sizlerle birlikte Pet Simulator X oynuyoruz arkadaşlar. Pet Simulator X arkadaşlar yeni güncellemeler gelmiş. Şu an onları oynayacağız. Arkadaşlar şu an bir güncelleme gelmiş, size onu tanıtacağım. Eğer böyle tarz videoların devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şimdi bir Spawn World'a gidelim. Şöyle yeni bir yer gelmiş. Oraya gideceğim. Arkadaşlar hediye kutusu var, onu sonra açacağım. Biraz biriktirelim, ondan sonra açacağım. Arkadaşlar şimdi şurada bir yeni bir yer var. Arkadaşlar şimdi buraya bir girelim. Bakalım ne varmış. Yani geldim. Of, çok şey olan birisi var. Bu arada arkadaşlar beni Roblox'ta ismim normal kanalım adı değil. Benim ismim arkadaşlar şu. Bakın şu an şurada yazıyor. Bu benim oyundaki ismim. Bu da benim karakterim. Şimdi diyor ki 5K bir tane şey için, bir dakika. Bu arada şunlar boostlar var. Coin, Super Lucky, Damage. Oba, bedava. Arkadaşlar şimdi bir girelim. Arkadaşlar şimdi Super Lucky, Ultra Lucky, bir tane Ultra Lucky basacağım. Ve şimdi açacağım. Bende 5K var mı? 5K. Oo. Yani bir sürü 5K var. Arkadaşlar şimdi bunların gücü kaç? Arkadaşlar bunun gücü kaç onu bilmiyorum. Bir tanesinin gücü 7 trilyon. Ha. Yok, çok güçlü değilmiş ya. Ben de 25S olduğumda. O yüzden yani çok da şey gibi değil. Arkadaşlar şimdi ben bunları bir şey yaparım ya, altın yaparım. Onları bir şey yaparım ya. İyi bir. Şimdi arkadaşlar ben bundan bir sürü açıyorum ama işime yarayacak bir şey çıkacak gibi gelmedi. O yüzden bir 5 tane daha açayım. Ondan sonra bırakalım. Sonra birazcık daha haritayı gezmek istiyorum.
Arkadaşlar oyunda Robux harcamamı istiyorsanız like atın. Şimdi yorumlarda belirtin. Sunucuyu açıyorum arkadaşlar. Şu huge pet çıksa iyi olur ya. Şu huge pet çıksa iyi olur. Arkadaşlar. Yok, çıkmadı. Sonuncu, hadi hadi bu sonuncu. Tamam, gidelim. Şimdi arkadaşlar gidelim. 10 tane petim oldu altta. Şu anda. 10 tane petim var. Bu arada 10 tane pet geldi. Bunları ben ne yapacağım? Kullanır mıyım bilmiyorum. Çok kullanırıma gelmedi ama yani çok kullanırıma gibi değil ama yine de şey yapalım. Şimdi arkadaşlar en güçlü petlerim bunlar ya. Şimdi arkadaşlar bir trade'e girelim. Pet olmayan arkadaşlara pet verelim. Arkadaşlar şimdi ya adamda bir sürü varmış zaten. 25'ler de var. Adamda neler varmış? Ha. Ben geziyorum bu arada. Tamam, verir misin? <laughs> Verme. Sen tamam verme. Bir tane arkadaş gördüm az önce. O daha yeni başlamış herhalde. Arkadaşlar. Ha. Bu adamda da var bir sürü. Bu arada şuraya ne olmuş? Bir dakika. Burada bir şey değişmiş ya. Şunda sanki bir şey mi olmuş? Yok, olmamış. Şunu görünce bir şey geldi de. Bir şey yanlış gördüm. Şimdi şunu atalım. Tamam. Bu adamda da vardır. O. Adam gökkuşağı yapımı. Oo. Bunlar gökkuşağı yapınca böyle mi oluyormuş? 54T. İyiymiş ya. Ben bunlar 54T oluyormuş. Bayağı iyi bu arada. Abi ya, ben de 7T var kardeşim. Enchantlamış herhalde. Enchantlamış da olabilir. Şimdi şunda mı kaldık?
Şimdi tamam. Arkadaşlar şöyle bir gidelim ya. Ben neden teleport açmıyorum ya? Fantasy Shop ha. Fantasy Shop'a gidelim. Ha, yanlış yere geliyorum. Benim bu arada buraya girmeme hiç gerek yok. Ama açacağım yine de. Arkadaşlar şöyle. Şunu da kırar mısınız? Şunları da. Şunu da. Şunu da. Tek atıyorum bildiğin ya. Tek gibi bir şey atıyorum. Ama tek değil yani. Evet şimdi. Arkadaşlar burayı açacağım. Ama şu an değil ya. Biriktiriyorum şu an. Şu 7 milyonluk yeri açmak istiyorum ya. Ay 7 milyon diyorum. 7 binlik. <clears throat> Orayı bir açmak istiyorum. Orada neler varmış ona bakacağım. Şimdi arkadaşlar. Şurası. Şunu da kıralım. Şu 37 binliği açsam ya. 37 bin değilmiş mi? Aa. Alabiliyormuşum. 37 bin değilmiş bu. Mesela bak en şey yeri burası diyeceğim de. Of çok istedim de. Şimdi ben burada şey yaptım. Neresiydi orası? Mine değil de Glacier herhalde ya. O şeyin olduğu yer bilmiyorum. Burası evet. 7.5 bin yazıyor. Bu alabiliyorum herhalde evet. Ben 37 30 bin var. A B çok istiyormuş. Ben zengin oldum diye açamıyorum yani zengin oldum diye her yeri açabiliyorum sandım. Bayağı istiyormuş bu. Bir dakika. Bir daha bakacağım, bir dakika, bir dakika. <clears throat> Benim bu arada o en iyi şeyi açmam lazım. Anladım. Şimdi şey, ben burada bayağı bir kasılayım. Hatta şu en şeyi açayım. Göndereyim.
Gidin şöyle. Böyle güçlü bir şey var mı böyle? Şunlar var. Ha, şundan diyorum. Abi yine tek attılar. Her şeye tek atıyoruz ya. Bu arada arkadaşlar şuradaki şey şu enchant yeri ya. Orada böyle büyüler basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şunları açalım. Bakalım şimdi neler verecek. O ne diyor? Heaven's Gate area. Ha, abi. Abi bu ne? Bu ne abi? Abi ben bitirdim resmen oyunu abi. Bu ne? Bu kutular var ya, bu kutular mük. Bize direkt şey veriyor. Oyun mu? Bug girdi herhalde. Heh, tamam geldiler. Ben bir şurayı açayım. Arkadaşlar şuraya bir gidelim. Neler varmış, ne varmış, ne yokmuş. Şimdi abi şunları bir kıralım. Super break. Ne? Ne dediğini hiç anlamadım ama. Zıplayalım. 777 M yazıyor. Bakalım. Var bende o kadar. Hatta fazlası var. 1 T'yi kırabiliyoruz. Bana bir şey verdi. 4 milyon verdi abi. 4 M'lik bir şey verdi. Ben de 4 M işe yarar mı onu bile bilmiyorum. Yani çok şey oldum. Çok güçlüyüm ben ya. Arkadaşlar pet isteyen varsa verebilirim. Arkadaşlar keşke şey de olsa. Aynen şey de olsa. Area. Açalım. Bunun o 5 pua 5Q diye bir şey. Şimdi arkadaşlar hızlı kırılan bir şey. Allah Allah, ne veriyor bize? Ah abi bu ne lan? Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yani bedavaya para. <laughs> Oh maşallah. Burada kasılabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı iyi. Şimdi uçuyorum. <coughs> Şimdi Teach Area'ya gidiyorum. Arkadaşlar.
Ben şu an şurayı açabiliyorum. Şurada bir şey var. Orada ne onu merak ettim. Arkadaşlar şimdi ben bu arada şuraları açabiliyorum. Gidelim açalım. Açalım, açtık. Şuraya bakacağım. Burası neresi? Burada ne yapıyoruz? Mesela o ama ne? Ne dedi hiç anlamadım. Abi ne oldu ona? Bir şey oldu. Tamam alalım. Bayağı para var bende ya. Bildiğim bayağı çok. Petlerimin sayesinde herhalde enchantları var herhalde. Yok herhalde. Royalty o. Abi herhalde güçlülerinden enchantlar basılmış. Az önce gösterdiğim yer var ya, o öbür dünyada. Herhalde orada basılmış bir şey. Arkadaşlar onu tam emin değilim ama öyle olması gerekiyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi şurayı kıralım. Burayı da kıralım. Burayı da. Tamam. Burada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.